En güzel bina. Zamanın birinde çok büyük bir ülkede pek güçlü ve pek zengin bir kral yaşarmış. Kral ülkesinin sürekli olarak gelişmesini istermiş. Ülkesi için çalışanları da çok severmiş. Kral biricik kızını hem çok güzel, ahlaklı hem de çok yetenekli biriyle evlendirmek istiyormuş. Bunun için bir yarışma düzenlemiş. Ülkesine en güzel binayı yapan kişi bu yarışın birincisi olacakmış. Kral yarışın birincisiyle kızını evlendirecekmiş. Üstelik ona çok büyük bir hazine hediye edecekmiş. Sarayın tellalları davullar çalarak bu haberi bütün ülkeye duyurmuşlar. Bunun üzerine ülkedeki bütün delikanlılar canla başla çalışmaya, çeşit çeşit binalar yapmaya başlamışlar. Günlerden sonra bütün eserler tamamlanmış. Krala haber verilmiş. Kral yapılan eserlerin hepsini tek tek gezmiş. En sonunda yarışmaya katılan eserlerden ikisini seçmiş. Bunlardan biri açık hava tiyatrosu, diğeri de bir su kemeriymiş. İki eser de birbirinden güzelmiş. Bu yüzden kral hangisinin birinci olacağına karar veremiyormuş. En sonunda iki eserin mimarını da yanına çağırmış. Onlarla konuşmuş. Hanginizi birinci seçeceğime karar veremedim. Bu yüzden ikinizi de birinci seçmeye karar verdim. Hazineyi ikinize paylaştırayım. Kızımı da ortadan ikiye keseyim. Yarısını birinize, diğer yarısını da öbürünüze vereyim demiş. Su kemerini yapan bu habere pek sevinmiş. Onun için önemli olan hazineymiş. Böylece hazinenin yarısı onun olacakmış. Kızın ortadan ikiye kesilmesi ise umrunda bile değilmiş. Açık hava tiyatrosunu yapan ise kralın söylediklerini duyunca şaşırmış. Hiç öyle şey olur mu efendim? Ben bunu asla kabul edemem. Kızınızın kesilmesine izin veremem. Bu yüzden yarışmadan çekiliyorum. Hazineden de kızınızdan da vazgeçiyorum demiş. Bunun üzerine kral, işte ben de bu cevabı bekliyordum. Sen hiç tanımadığın kızım için hazineden vazgeçtiğine göre gerçekten fedakar birisin, bencil değilsin. Ben de kızımı senin gibi hem yetenekli hem de güzel ahlaklı biriyle evlendirmek istiyordum. Birinci olarak seni seçtim demiş. Kızını açık hava tiyatrosunu yapan delikanlı ile evlendirmiş.